BİM 12 Temmuz Cuma aktüel ürünler kataloğunda giyim, araç bakım, oyuncak ürünleriyle karşınızdayız. Ürünlere hemen bir göz atmak gerekirse pasta cilalardan cilalı oto şampuanlarına, bay bayan terliklerden çeşit çeşit ibrik mozaik lambalara, Batman'li helikopter oyuncaklardan oyuncak bebeklere, kadınlar için askılı şort takımlarından kadın çantalarına kadar birçok ürün ile karşılaşıyoruz. 12 Temmuz'dan itibaren BİM'in aktüel raflarına gelecek olan bu muhteşem ürünleri hiç hız kaybetmeden gelin hep beraber inceleyelim. Videoya geçmeden hemen önce BİM'e gelecek aktüel ürünlerden ilk önce sizin haberinizin olması için abone olup yandaki çan butonuna basabilir. Eğer videomuz işinize yarar ve videomuzu beğenirseniz de emeğimizin karşılığı olarak beğeni butonuna basabilirsiniz. Hadi kataloğa geçelim. İlk ürünümüz olarak Plenty'den pasta cila geliyor, 59 TL. Diğer ürünümüze geçelim. Plenty koltuk ve halı temizleyici 39 TL. Plenty motor temizleyici 39 TL. Plenty deri ve koltuk temizleyici 39 TL. Plenty cilalı oto şampuanı 34 TL. Plenty hızlı cila 29 TL. Plenty torpido parlatıcı 29 TL. Plenty lastik yanak parlatıcı 29 TL. Plenty jant temizleyici 29 TL. İbrik mozaik lamba farklı renk ve desenlerde 999 TL. İbrik mozaik lamba farklı renk ve desenlerde 999 TL. Deve boynu ibrik mozaik lamba farklı renk ve desenlerde 799 TL. Hemen diğer ürünümüze geçelim. Gözlük kabı 159 TL. Büyük fotoğraf albümü 129 TL. Küçük fotoğraf albümü 99 TL. Bir diğer ürüne geçecek olursak Articolo'dan renkli ambalaj lastiği 24 lira 50 kuruş. Bir diğer ürüne geçecek olursak karşımıza Boss Tape'ten koli bandı 14 TL 50 kuruş. Piccolo Mondi'den kız çocukları için blok oyuncak 99 TL. Karşımıza oyuncak çek bırak ejderha 129 TL. Balon dekorasyon seti 70 adet balon, 1 adet balon zinciri, 1 adet balon bandıyla beraber karşımıza geliyor. Bunun da fiyatı 179 TL. Moda aksesuarlı oyun setleri 179 TL. Oyuncak helikopter 69 TL. Oto çekici araba 139 TL. Oyuncak jip seti 149 TL. Oyuncak taşıyıcı araba 159 TL. Uzayan oyuncak robotlar 49 TL. Çocuklarınızın çok seveceği bu oyuncak ürünlerini gelmesini istediğiniz semtle beraber yazabilirsiniz. Hemen bir diğer ürüne geçelim. Oyuncak ok ve yay seti 59 TL. Oyuncak patlayan araba 79 TL. Konuşan Nazlı bebek 179 TL. Oyuncak gurme tost ve tatlı seti 149 TL. Robota dönüşen arabalar 44,5 TL. Uğur Böceği hikaye kitabı çeşitleri 19 lira 50 kuruş. Hemen kadın şapkalarına geçecek olursak Mercerize kadın şapkası 139 TL. Erkek şapkası 139 TL. Kulaklı çocuk şapkası 159 TL.
Gerçekten çocuklar için çok tatlı ürünler. Bir diğer ürünümüze geçelim. Mercerize kız çocuk şapkası 119 TL. Şortlu takım erkek 129 TL. Bedenlerini ekrandaki görselden görebilirsiniz. Hembes şort erkek 139 TL. Kalın askılı bluz 109 TL. Kadın pantolonu 159 TL. Askılı şort takım kadın 175 TL. Kadın tişörtleri 79 TL. Erkek tişörtleri 79 TL. Kadın çantası zincir askılı 1 adet bölme 2 farklı toka seçeneğiyle beraber 199 TL. Kadın kemerleri 105 santim 110 santim 69 TL. Kırlent kılıfları fermuarlı olarak geliyor 149 TL. Masa örtüsü su ve leke itici apreli farklı renklerde 89 TL. Lavdan salata kasesi geliyor 99 TL. Demlematik diye bir ürünle karşınızdayız. Buhardan çıkan su damlacıklarının yiyeceğe düşmesini engeller, yemeklerin demlenmesini sağlar. 22 lira 50 kuruş olan bu ürünle karşınızdaydık. Bir diğer ürüne geçelim. Erkek terliği 199 TL, kadın sandaleti 199 TL, örgü bantlı terlik kadın 44 lira 50 kuruş, çapraz terlik erkek 49 lira 50 kuruş, örgü bantlı terlik kadın 44 lira 50 kuruş. Plenty'den genel temizleyici 29 TL. 12 Temmuz aktüel ürünler kataloğu daha bitmiş değil. Diğer videolarımızdan haberdar olmak isterseniz abone olup hemen yandaki zil işaretine basabilirsiniz. Semtinize gelmesini istediğiniz ürünü semtinizle ve şehrinizle beraber yorumlara yazabilirsiniz. Ve aynı zamanda eğer videoyu beğendiyseniz emeğimizin karşılığı olarak like atabilirsiniz. BİM'in 12 Temmuz Cuma aktüel ürünleri kataloğundaki giyim, araç, bakım, oyuncak ürünlerini birlikte inceledik. Ve bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.